Terazi burcu haftanın ilk 3 günü çok fazla evraklarla ilgili sorunlarını halletmek için biraz temposu yüksek başlayacak pazartesi itibariyle. Bu evrak sorunları nedir? Çünkü teraziler bu hafta itibariyle seyahatler, planladıkları seyahatlerle alakalı girişimde bulunmak zorundalar. Bunlar pasaport olur, vize olur ya da uçak biletlerinde aksilikler varsa ya da iş yerinden izin alamadılarsa, eğer raporları olmadıysa gibi gibi vesaire bir sürü bir ton işle uğraşmak durumunda kalacak. Ne zamana kadar? Onlar da çarşambaya kadar bu etkinin altında kalacaklar. Çarşambadan sonra valiz hazırlamak. Çünkü kısa seyahatler gözükmüyor terazilerde. Uzun seyahatler, hatta teraziler geçtiğimiz aylarda da bahsetmiş olduğumuz ülke değişiklikleri, şehir değişiklikleri gibi planlarının tam da zamanı geldi. Bu dönemde bazı arkadaşlarımızı Amerika'ya yollayabiliriz, başka bir şehre gönderebiliriz. Eğitim için ya da iş için farklı şehirlere yerleşebilirler. Bu hafta onlar için bu çok önem kazanıyor. Çarşambadan sonra vedalaşması gereken insanlarla vedalaşsınlar. Uzun soluklu tatiller ya da eğitim, iş için artık halloluyor bütün sorunlar, bunlar için gidiyorlar. Hem seyahat yapacaklar öncesinde yılbaşının ilk haftasına kadar, hem kendilerini dinleyecekler hem de kendilerini yenileyecekleri bir hafta onları bekliyor. Aman diyeyim, çok fazla dozunu kaçırmışsınlar alışverişin, sonrasında canları yanmasın.